Hepinize merhabalar. Bu benim yeni kanalım. Yankee Kardeşler kanalımızda e, oyun videosu çekmiyoruz. Burada biraz oyun videosu çekeceğiz. Twitch'ten de videolar yapacağız. Şimdi Motherwell'le maç yapıyor. Oyunlar çok. Hepinizle birlikte oynayacağız. Çok oyunumuz var. Şimdi de Dream oynuyoruz D L S formalarımı falan yükledim. Beşiktaş formasıyla maç yapıyoruz. Şimdi hadi başlayalım. Güzel bir oyun. Bunu seviyorum. Yankee kardeşlere de abone olabilirsiniz. Karşı takımın bizim takımın şeyleri. yüz seksen saniye galiba maç. Başlayalım. Kaleye kadar girdik, atamadık. Sizin için bir voley atacağım. Hangi oyunun videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Fol yaptım. Kafa. Neymar, Neymar. Offside. Koş koş. Tekka. Kurtardı topu. Liver. Pogba. Quaresma.
Nereye atıyorsun? Al atalım. Bu bir goldür. Neymar'dan mükemmel bir gol attı. Tekrardan izleyelim golümüzü. Yavaş çekimde izleyelim. Yakınlaştı. Şutunu çekiyor. Devam edelim çok sıkılmadan. Çok sıkıyorum. Evet. Nasıl bir alış? Maç maç değil, kavga oldu. Burası bir de benim saham değil. Deplasman oynuyoruz. Onların sahası. Saha daha gelişmiş şekilde. Dakika kurtardı. Maç ortaya dakika. Size bir voley gelsin. Gol. doksana vurduk. Ne attı? Korner mi attı? Yeniden oynatalım. Kaldırsın. Hop. Tam çizgiden. Devam edelim. Bu da iki. Aa, olmadı. Korner olacak zannetmiştim. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın.
Nasıl ya? Ben ondan önce gittim, topu aldı. Nasıl bir adaletsizlik? İkinci.
O içindeki şey deterjandır. Bunun içindeki şey de deterjan. E niye döküyorsun?
Sen bunun içine de.
Nereden çıkardın o suyu? Ver ver ver.
Ne yapıyorsunuz? Ya bu nasıl? Yine korner. Hazard ne yap? Evet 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 evet. Koş Ronaldo. Sizin için ikinci gole. Golümüz. Yine doksana çaktık. Topa yine başlamadım. Bir tane daha hesabımız var Yankee kardeşler. Oraya da abone olabilirsiniz. yüz kırk aboneli kanal. O da bizim kanalımız. Evet, maç bitti. Ben de bitti. Güzel mi güzel değil mi yorumlara yazarsınız. Oyunu düzeltebilirim. Hangi oyunları istiyorsanız evet, yorum. Hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kanala da abone olmayı unutmayın.